Efendim.
Bugün Erciş'in gülü Erciş Balık Bendi'ndeyiz. Bu yıl inşallah 10.sunu gerçekleştireceğimiz 10. Uluslararası İnci Kefali Göçü Kültür ve Sanat Festivali kapsamında bu yıl ilk defa gerçekleştirmiş olduğumuz fotoğraf yarışması için bir araya geldik. Kıymetli üstadlarımızla, jüri üyelerimizi bir araya geldik. Dünyanın çok farklı ülkelerinden bu festivale, bu yarışmaya çok büyük bir ilgi var. Nijerya'dan, Afrika'dan, Avrupa'dan, farklı ülkelerden insanlarımız, fotoğrafçılarımız ve sanatseverlerimizle bir araya geldik. Bugün kıymetli jüriyle bir araya geldik. Hem yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgilendirme yaptık, hem de şehrimizin tanıtım anlamında önemli istişarelerde bulunduk. Bu kapsamda kıymetli jüri üyelerimizin hediye takdimlerini yaptık. Ben tekrar bu festivalde katılım gösteren bütün yarışmacı arkadaşı tebrik ediyorum. Kıymetli jüri üyelerimize başarılar diliyorum.
Ben Emine Galit Şengöz, okul öncesi öğretmeniyim. Aynı zamanda doğa fotoğrafçısıyım. Burada inci kefalinin göçünü fotoğraflamaya geldik. Burada inci kefallerinin neslinin devam etmesi için yaşadığı zorlukları, mücadeleyi görüyoruz. Ve buna şahit olmak gerçekten heyecan verici bir şey. Biz fotoğrafçı arkadaşlar olarak Erciş Kaymakamlığı'nın düzenlemiş olduğu İnci Kefali Göçü fotoğraf yarışması için hazırlanıyoruz. Herkes en iyi kareyi yakalamaya çalışıyor. Yerli turistler haricinde Nijerya'dan gelen turistlerimiz, fotoğraf yarışmasına katılan turistlerimiz de var. Bütün doğa severlerin, fotoğraf severlerin burada bu ana şahit olmasını istiyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz.